Partinin hadi kendi kendilerini ne kadar çok kandırmışlar. KAAN konusunda meseleyi bilen biziz, ne açıkladıysak doğru çıktı. Ben TUSAŞ'ımızı ziyaret ettiğimde orada bana zaten şunu dediler: Bir uçağa iki motor lazım. Bu uçaklar için 10 tane motor geldi. Bundan sonrası için CAATSA yaptırımlarının ortadan kalkması lazım. Milli motor için, Türkiye'de üretilen motor için var gücümüzle çalışıyoruz. 2032-33. Satacağımız uçaklar için uçak başına ikişer tane yurt dışından, Amerika'dan motor gerekiyor. Bunu alırsak verebiliriz. Yerli motorla vermemiz için 2033'ü beklemek lazım. Ama AK Partili arkadaşlar kendilerinin propagandalarına, anlattıklarına öyle bir şey inanmışlar ki içlerinde 2028'de yerli motorla KAAN uçacak diye düşünen, buna inananlar var yani. Bu bir proje, biz projenin arkasındayız. Bugün de bu konuda gerekli hassasiyetimizi bir kez daha ifade ettik. Kimse iktidar cenahının bilgisizliğinden, çelişkilerinden, birbirlerini yalanlamalarından şöyle bir ümitsizliğe kapılmasın. Türkiye'nin milli muharip uçağı KAAN, Türkiye'de yapılan motoruyla da uçacak bir gün. Ama şu anda Türkiye'nin bu ara dönem için F-16'larının modernizasyonuna ihtiyaç var. F-35 almaya ihtiyacı var. Eurofighter almaya ihtiyacı var. Hepsi birden olmaz ama en az ikisinin yapılması lazım. Eurofighter konusunda ben üzerime düşeni yaptım. Almanya'nın blokajını benim ve Ekrem Bey'in şansölye yardımcısına, Milli Savunma Bakanı'na ricalarımızla kaldırdılar. Ama bunların her birisi bir süreç meselesi. Bize bugünkü boşluğu yaratan AK Parti'nin geçmişteki kötü yönetim sürecidir. Bunu görmek lazım. Bir de efendim KAAN'ın motoru şimdi dışarıdan geliyor, milli değil. Şu parçası bilmem ne. Bu devirde hiç kimse bir uçağın bütün parçalarını bir ülkede üretmez, üretmek de istemez. O dünyanın parasını verdiğimiz Boeing'lerde, Airbus'larda eş zamanlı 7-8 ayrı ülkede bütün parçalar üretilip birbirini de yedekleyecek şekilde üretimler aksamadan süreçler yürütülmektedir. Siz sadece bir ülkede yaparsanız o ülkede harp olur, darp olur, felaket olur, sizin işiniz durur. Sadece Türkiye'de değil, KAAN'ın bazı parçalarının başka ülkelerde de yaptırılması, yedeklenmesi, emniyet sigortalarının mutlaka alınması, böyle işler modern üretim tekniklerinin gereğidir. Bilen bilmeyenin konuşup ondan sonra efendim KAAN yerli uçak değil, o değil, bu değil. En sonunda ümit ediyorum kendi yerli motorumuzla da uçacak, yerli bir iştir. Pırıl pırıl Türk mühendisleri çalışmaktadır. Ne AK Parti ile kurulmuştur TUSAŞ, 1970'lerin 73'ün projesidir. AK Parti döneminde de olumlu seyirler olmuştur. Bunları da kötülemenin kimseye bir faydası yoktur.
Bugün çok eksiklerimiz vardır savunma sanayinde. Olan doğru işler devam etmeli, eksikler hızla giderilmeli, en iyi şekilde savunma sanayimiz güçlendirilmelidir. Dosta güven, olmayana kaygı verecek bir iştir. Bu yüzden bunu gündelik siyaset, hele hele AK Parti'nin kendi iç çekişmelerine Kaan'ı